Hepinize merhaba arkadaşlar. Dentist Bey Akademi'ye hoş geldiniz. Diş anatomilerinden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üst birinci molar, maksiller birinci büyük azı veya 16-26 numaralı diş. Bir de şekilli ismi Dens molaris permanens birinci superior dişini işleyeceğiz. Bugün sürme yaşı 6 yaş. 6 yaşında sürüyor bu diş. Buna 6 yaş dişi de deniyor arkadaşlar. Kök gelişiminin tamamlanması 9-10 yaşında. İkinci süt moların distalinden 6 yaşında sürer. Çiğneme fonksiyonunda çok etkilidir. Maksiller arkında en büyük dişidir. Total diş boyumuz 20 mm. Buradan seçeyim hemen. Total diş boyu 20 mm. Kron boyu 7,5 mm. Kök boyu 12,5 mm. Bukal kökümüz, yani şu arkadaki kökümüz, pardon öndeki kökler 12 mm. Palatinal kök, arkadaki şu gördüğün kök 13 mm. Kron genişliği 10 mm. Bu kolede 8 mm'ye iniyor. Kron kalınlığı da 11 mm. Kolede 10 mm'ye düşüyor. Üst birinci büyük azı dişi, üst ikinci küçük azı ile üst ikinci büyük azı dişi arasında yer almakta. Üst çenede sağ ve sol da olmak üzere 2 adettir. Tüm büyük azı dişleri arasında palatino oklüzal kenarın bukko-oklüzal kenarından daha uzun olma özelliğine sahiptir ve üst büyük azı dişleri arasında en büyük olanıdır. Bunu bilmenizi istiyorum. Bunu sınavda sorarlar. Tüm üst büyük azı dişleri dikkat arasında en büyük olanıdır. Devam edelim. Uzun video olabilir. Şimdiden söyleyeyim. Alt ve üst dişlerin oklüzyon durumunda mesiopalatinal tüberkülü alt birinci büyük azı dişinin santral fossasında konumlanarak oklüzyon anahtarı olarak tanımlanan ilişkiyi sağlar. Resmini bulamadım. Kapanışları öğreneceksiniz ileride. Bu oklüzyon anahtarını da bilmenizde fayda var. Bukkal yüzden devam edelim hemen. Kron bölümü oklüzalden servikale, mesialden distale doğru daralan dörtgen görünümündedir. Bunu artık ben söylemekten sıkıldım. Bukkal yüz, mesiobukal, bukko-oklüzal, distobukal kenarlar ile servikal çizginin bukal eğimi tarafından sınırlandırılmıştır. Mesiobukal kenar, mesial köşeden servikale doğru kontak bölgesine kadar düzgün, dış bükey buradan da servikal bölgeye kadar hafif iç bükey olarak uzanıyor. Devam edelim hemen bukal yüzde. Bukko-oklüzal kenar mesialden distale doğru mesiobukal ve distobukal tüberküllerin bukko-oklüzal şeklini vererek uzanıyor. Bukal oluk bukko-oklüzal kenar orta bölümünden ayırıyor. Distobukal kenarımıza baktığımızda distal köşeden servikale doğru önce hafif bir dış bükey, hafif dedim pardon, önce dış bükey sonra iç bükey ve servikalde hafif bir dış bükey olarak uzanıyor. Servikal çizgiyi mesiobukal ve distobukal kökler üzerinde eğimli oklüzale doğru dış bükey, her iki kök arasında ise iç bükey olarak uzanıyor.
Bukkal yüzden baktığımızda dişin kron kısmında mesiobukal ve distobukal tüberküller ile şu tüberküller ile bunları ayıran bukkal gelişim oluğunun bukkal üzerindeki uzantısını mesiopalatinal ve distopalatinal tüberküllerin oklüzel triangular sırtlarını, yani şu sırtı bir kısmı ile mesiobukkal ve distobukkal köklerin bukkal yüzleri ve palatinal kökün bukkal yüzü izlenebiliyor arkadaşlar. Yani şu palatinali görme bu dişe has bir şey. Bunu unutmayın sakın. Yani bu triangular fossanın, triangular tüberkülün şu nasıl diyeyim triangular sırtını görmeyi bu dişte bilin. Bukkal yüzden köklerin birleşme bölgesi olan trifurkasyon bölgesi izlenebiliyor. Yani şurası arkadaşlar trifurkasyon. Buradan o bölgeyi izleyebiliyoruz. Bukal yüzde mesiobukal ve distobukal tüberkülleri ayıran bukal oluk. Bu yüzün ortasında mesial ve distal yönden iki kısa kola ayrılıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu bölge hafif iç bükey ya da düz yapılanmıştır. Mesiobukal tüberkül distobukal tüberküle oranla daha kısa fakat geniş yapıdadır ki görüyorsunuz. Her iki bukal tüberkül gelişim oluğunun bukal yüzdeki uzantısında geniş açı ile birleşiyor. Palatinal yüze geçelim. Bukkalden o kadardı. Bu da oklüzalden servikale, mesialden distale doğru daralan bir şekildedir. Palatinal yüz, mesiopalatinal, palatinoklüzal, distopalatinal kenarlar ile servikal çizginin palatinal yüzdeki eğimi tarafından sınırlandırılmıştır. Bunları artık bilmeniz lazım. Kendiniz bunlara hemen baktığınızda söyleyebilmeniz lazım. O yüzden çok böyle hızlı hızlı geçiyorum, göstermiyorum. Çünkü uzun bir diş. Hani oklüzyon yüzeyine geldiğinde, oklüzal yüzeyine geldiğinde göreceksiniz. Yani bitmeyecek. Mesiopalatinal kenara baktığımızda mesial köşeden servikale doğru düzgün dış bükey yapıda şekillenmiştir. Palatino-oklüzal kenar mesiodistal yönde mesiopalatinal ve distopalatinal tüberküllerin palatinal yüzdeki oklüzal kenarlarını şekillendirerek uzanır. Şimdi en önemli şeye geldik. Bu dişin en önemli özelliği 5. tüberkülü olması. 5 tüberküllü bir diş. Mesiopalatinal tüberkülün palatinal yüzünün orta bölümünde 5. tüberkül oluğu ile sınırlanan ve dişin en küçük tüberkülü olan 5. tüberkül yani Carabelli tüberkülü bulunuyor arkadaşlar. Carabelli üst birinci moların olmazsa olmazıdır. Bunu bilin. Distal oblik oluk tarafından ikiye ayrılıyor. Bunlardan mesialları daha yüksek, distal yarı daha alçaktır arkadaşlar. Distopalatinal kenar distal köşeden servikale doğru önce belirgin bir dış bükey, sonra hafif iç bükey olarak şekillenmiştir. Servikal çizginin palatinal yüzdeki eğimi palatinal kök ucuna doğrudur.
Palatinal yüzeyindeki palatinal kök ucuna doğrudur arkadaşlar biraz daha. Burada çok belli olmasa da Carabelli tüberkülü biri büyük diğeri küçük iki diş bükey çıkıntıdan oluşmuştur ve fonksiyona herhangi bir katkısı yok. Sadece yani nasıl diyeyim bir mutasyon veya bir evrim diyebiliriz buna ama herhangi bir fonksiyona katkısı yok bu tüberkülün. Palatinal yüzden izlenen, bak palatinal yüzden izlenen tüberküllerin büyüklük sırasına göre mesiopalatinal, distopalatinal, büyükten küçüğe şu an Carabelli tüberkülü. Ama bu palatinal yüzden izlenen diyorum. Bak dikkat edin, cümlenin başını ve sonunu bunlardan çok düşürebiliyorlar. Mesiopalatinal, distopalatinal, Carabelli tüberkülü olarak büyükten küçüğe sıralayabilirsiniz. Palatinal yüzden baktığımızda dişin en büyük tüberkülü olan mesiopalatinal dedik. Distopalatinal ile palatinal yüzleri distobukal tüberkülün oklüzal yüzünün küçük bir bölümü Carabelli tüberkülünü, palatinal kök ile mesiobukal ve distobukal köklerin de bir kısmını izleyebiliyoruz. Mesiopalatinal ve distopalatinal tüberkülleri ayıran disto-oklüzal oluk distal yüze yakın, mesial yüze doğru hafif dış büke yapıda palatinal yüzün servikale yakın ekvator bölgesine kadar uzanıyor. Disto-oklüzal oluğun dişin uzun ekseni yönündeki devamı palatinal kökün üzerinde de uzanan oluk ile aynı yöndedir. Yani şuradaki bir oluk aynı hizada devam ediyor. Tam aynı hizada bitiyor arkadaşlar. Onu demek istiyoruz. Mesial yüze devam ediyorum hemen. Servikalden oklüzale doğru daralan bir yamuk şeklindedir. Mesial yüz, mesiobukal, mesiobukal, mesiopalatinal, servikal çizginin mesial eğimi ile sınırlandırılmıştır. Mesioklüzal de şurası. Mesiobukal kenar, bukal köşeden servikale doğru önce hafif bir dış bükey, sonra iç bükey yapıyor. Sonra da servikale yakın belirgin bir dış bükey uzanıyor. Mesioklüzal kenar, mesiobukal ve mesiopalatinal tüberküllerin mesiomarjinal kenardaki uzantılarını şekillendirerek bukkopalatinal yönde iç bükey uzanıyor. Mesial yüze devam ettiğimizde bukal yüze yakın orta kısmı santral oluğun devamı olarak uzanan mesiomarjinal, şurada biraz daha mesiomarjinal gelişim oluğu ile ikiye tarafına bölünüyor. Bu bölge mesioklüzal kenarın en derin kısmıdır arkadaşlar. Mesiopalatinal kenar, palatinal köşeden servikale doğru Carabelli tüberkülü üzerinde aşırı bir düşbükey, sonra düz servikale yakın bölgede de dış bükey yapıda şekillenmiştir. Servikal çizginin mesial eğimi oklüzal yüze doğru 1 mm eğim gösteriyor. Bukal kök üzerinde hafif dış bükey, palatinal kök üzerinde de hafif iç bükey olarak uzanıyor arkadaşlar. Yani böyle bir kavisli bir geçişi var. Şöyle bir kavisli bir geçişi var. Ona da dikkat edersiniz. Zaten bu dişi yaparken onu direkt o şekil yapıyorsunuz.
Mesial yüzden baktığımızda kron kısmında mesiobukal, mesiopalatinal Carabelli tüberküllerinin mesial yüzleri ile distobukal, mesiobukal, palatinal köklerin yüzlerini izliyoruz yani bunu bilmeniz lazım. Küçük olan distobukal kök küçük bak. Distobukal kök küçüktür arkadaşlar. Geniş yapıdaki mesiobukal kök tarafından maskeleniyor. Yani bu taraftan baktığımda benim distal kökü görememe nedenim mesiobukal kökün daha büyük olup onu maskelemesidir arkadaşlar. Mesial yüzün orta üçlü bölgede oluşan kontak yüzeyi düz şekillenmiştir. Bunun hemen altında servikale doğru iç bükey bir yapıda izliyor. Mesiobukal kökün mesial görünümü diğer köklere oranla bukkolingual yönde belirgin olarak kalın şekillenmiştir. Diyorum, devam ediyorum. Mesiobukal ve mesiopalatinal tüberküllerin büyük olan mesiopalatinal tüberkülün palatinal yüz yapısı bukal tüberküle oranla daha dış bükey yapıdadır ve tepesi santral oluğa daha yakındır arkadaşlar. Ki buradan da baktığınızda resimden de anlaşılıyor. Distal yüze geldiğimizde yine aynı cümle servikalden oklüzele doğru daralan dörtgen görünümündedir. Distal yüz mesial yüzden daha küçük yapıdadır. O yüzden mesialden biraz hafif böyle görebiliriz. Distal yüz, distobukal, distooklüzal, distopalatinal ile servikal çizginin distal uzantısı tarafından sınırlandırılmıştır. Distobukal kök, kök dedim. Niye kök dedim bilmiyorum. Distobukal kenar, bukal köşeden servikale doğru önce bir dış bükey, sonra iç bükey ve servikalde dış bükey olarak uzanıyor. Distooklüzal kenar bukalden palatinale doğru distobukal, distopalatinal tüberküllerin oklüzal kenar sırtlarını belirleyerek uzanıyor. Distobukal tüberkülün oklüzal kenar sırtı daha uzun ve az eğimli görünümdedir. Santral oluğun devamı olarak uzanan distal marjinal oluk distooklüzal kenar üzerinde de devam edebiliyor arkadaşlar. Çok belirgin değil ama devam edebiliyor. Distopalatinal kenar palatinal köşeden servikale doğru belirgin bir dış bükey yapıda, daha sonra da distobukal kenardan daha kısa olacağını söyleyelim. Servikal çizgi düz ya da distobukal kök üzerinde oklüzale doğru 0.1 mm kadar eğim gösteriyor arkadaşlar. Yani düz diyebiliriz aslında. Çok büyük bir fark değil. Distal yüzden baktığımızda büyük olan distobukal tüberkül ile küçük olan distopalatinal tüberküllerin distal yarılarını, mesiopalatinal tüberkülün oklüzal yüzünün bir kısmını, bukal ve palatinal yüzlerinin geniş bir bölümü ile palatinal ve distobukal kökler ile mesiobukal. Aslında en önemli üzerinde duracağım konu şu. Distal yüzden baktığımda mesiobukal kökün bir bölümünü izleyebilmem. Bunu sabunda hoca distal yüzden bakar, mesiobukal kökü görmek ister. Göremezse Büyük ihtimal ya düşük alırsınız ya da geri verir. Biraz daha oy der. Distopalatinal tüberkülün tepesi oklüzal yüzün ortasına daha yakındır. Distal kontak bölgesi orta üçlüye yakındır. Bu bölgeden servikale kadar olan yüz iç bükeye şekillenmiştir. Şimdi oklüzal yüze geldik. Bunda ben de yorulacağım. Siz de yorulacaksınız. O yüzden biraz ara verirsiniz. Olmadı. Sonra devam edersiniz. Aslında şöyle düşünmüştüm. Bütün molarları bir video düşünmüştüm. Böyle ayrı ayrı dakikalarını alta yazardık. Ama baktım ki yani şu an 33-34 sayfalık bir slide anlatıyorum size. Yani hepsini koysaydım 120 sayfa ne ben anlatabilirdim ne de siz dinlerdiniz o kadar. O yüzden biraz daha böyle tek tek yine devam ettim. Eski usul. Oklüzal yüzden devam edelim. Çok bekletmeyelim sizi. Mesialden distale, palatinalden bukkale doğru daralan bir yamuk görünümündedir. Üst birinci büyük azı dişi tüm azı dişleri arasında palatino-oklüzal kenarın bukko-oklüzal kenardan daha uzun olmasıyla ayrılır. Bakın bu ayrımı bilin. Bunu söylüyorum. Tüm azı dişleri arasında palatinalin bukkalden daha uzun olmasıyla ayrılıyor aslında. Bu büyük bir farktır aslında. Oklüzal yüz, ya çünkü diğer dişlerde tam tersi. Hep bukal daha büyük olur. Ama burada palatinal daha büyük. Oklüzal yüz, mesio-oklüzal, bukko-oklüzal, disto-oklüzal ve palatino-oklüzal kenarlar ile sınırlandırılıyor. Mesio-oklüzal kenar dişin uzun kenarı olup <clears throat> şurası uzun. Zaten baktığınızda şurası biraz daha kısa. Şöyle geliyor hatta. Dişin uzun kenarı olup bukkalden palatinale doğru mesiobukal ve mesiopalatinal tüberküllerin mesio-oklüzal kenar sırtını oluşturarak önce hafif dış bükey sonra düz palatinal köşeye doğru da belirgin bir dış bükey olarak uzanıyor. Bir dakika. Aslında aynı cümleyi bir daha yazmışım. <laughs> Herhalde çok üstünde durmak için mi anlamadım. Yani şunu okuduk zaten. Bukko-oklüzal kenar mesialden distale doğru mesiobukkal ve distobukkal tüberküllerin bukko-oklüzal kenar sırtlarını oluşturarak tüberkül sırtlarında dış bükey, her iki tüberkül arasında da iç bükey olarak uzanıyor. Disto-oklüzal kenara baktığımızda dişin en kısa oklüzal kenarı dedik. Bukkalde palatinale doğru düzgün dış bükey yapıdadır. Görüyorsunuz dış bükey yapısı var. Güzel bir şekilde distobukal ve distopalatinal tüberküllerin distal oklüzal kenar sırtını da oluşturuyor. Devam edelim. Palatino oklüzal kenara baktığımızda dişin en uzun kenarıdır. Bir dakika.
Burada bir sıkıntı var. Çünkü mesiopalatinale dedik. Palatino oklüzel kenar dişin en uzun kenarı demiş. Bu bir muamma. Bunu şimdilik şey yapmayalım. Mesiopalatinal ve distopalatinal tüberküllerin palatinal oklüzel sırtını şekillendirir. Mesialden distale doğru tüberkül sırtlarında dış bükey, aralarında da iç bükey olarak uzanıyor. Yani buralarda iç bükey, dışında da dış bükey. Oklüzel yüzden baktığımızda dişin 5 tüberkülü ile birlikte bukkal palatinal yüzlerin ekvatora kadar olan bölümleri gördüğünüz kısmı kadar ve köklerin bir kısmını da izleyebiliyoruz. Bu resim sadece kromu içerdiği için göremiyoruz. Oklüzel yüzü sınırlandıran kenarlar uzundan kısaya doğru. Bakın bu önemli arkadaşlar. Çünkü biz mesiale de dedik. Mesio oklüzel dedik. Aslında budur arkadaşlar. Şu cümle yanlıştır. Kesinlikle söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda dikkat ediyor. Ben de anlatırken dikkat edemiyorum ama mesela bunu dikkat ettim ve gördüm. Şu yanlış. Şuraya bakıyorsunuz. Uzundan kısaya doğru mesio-oklüzel, palatino-oklüzel, bukko-oklüzel ve disto-oklüzel olarak dizeleyeceğiz. Oblik sırt var. Oblik sırt çok önemli. DUS sınavında çıkmış bir sorudur. Distobukkal ve mesiolingual. Yani bunu sormuşlardı. Distobukkal ve mesiolingual arasında olan sırttır oblik sırt. Bunu bilin. Yani sınavda çıkmıştı. Ben görmüştüm soruyu. O yüzden söylüyorum. Devam edelim. Oklüzel yüzden görünen 5 adet tüberkül büyükten küçüğe doğru. Gelin şimdi tüberkülleri palatinal değil de genel hepsinin büyükten küçüğe yapalım. Şimdi mesiopalatinal en büyüğü. Sonra mesiobukal yer alıyor. Sonra distobukal, sonra distopalatinal, sonra Carabelli tüberkülü. Yani şöyle gidiyoruz. Mesiopalatinal şurası, mesiobukal şöyle gidiyoruz. Yani saat yönünün tersine doğru distobukal, distolingual veya palatinal ve Carabelli tüberkülü. Bunu bilin. Yani şuradan başladık, döndük, yine şuraya geldik. Ben böyle kodlamıştım aklımda. Üst birinci büyük azı dişinin tüberkülleri oklüzel yüzün ortasında yer alan santral fossadan başlayarak mesial, distal, bukal, palatinal yönlerde uzanan oluklar ile belirlenir. Bunu premolarlarda da söyledik. Santral oluk gidiyor. İşte yönlerde uzanıyor ve isimler alıyor. Santral oluk oklüzel yüzü mesiodistal yönde geçerek uzanıyor. Şöyle ki şöyle. Santral oluğun mesial ve distal oklüzel kenar sırtları üzerinde devamı mesiomarjinal gelişim oluğu ve distomarjinal gelişim oluğu da söyledik bunları.
Santral oluktan mesial ve distal kenar sırtlarına yakın bukkal ve palatinale doğru ayrılan küçük dallar arasında mesial ve distal bölgede oluşan üçgen çukurlara da ne diyorduk? Triangular fossalar diyorduk. Mesialdekine mesiotriangular, distaldekine distotriangular veya distal triangular fossa diyoruz. Santral fossadan bukkal yüze doğru ayrılan oluk bukal oluk. Bukkooklüzal kenar üzerinde bukkal yüzün orta bölümüne kadar devam ediyor ve mesiobukkal ve distobukkal tüberkülleri birbirinden ayırıyor. İsmi de yazıyor burada. Santral fossadan mesial yüze doğru uzanan oluk santral fossanın santral oluğu adını alıyor. <laughs> Karıştı değil mi? Santral fossanın santral oluğu mesiobukal ve mesiopalatinal tüberkülleri birbirinden ayırıyor arkadaşlar. Mesiobukal ve mesiopalatinal tüberkülleri ayıran şu işte. Mesiomarginal ridge groove diyor. Santral fossanın santral oluğu yani. Santral oluğun santral fossadan distale devamı palatinal yüze doğru hafif eğimli olarak krista ya da oblik sırt üzerinden geçiyor. Şuradan geçiyor dikkat ederseniz. Oblik sırt üzerinden, krista ya da oblik sırt üzerinden geçiyor. Dişin 11 mm olan kron kalınlığı bukkopalatinal yönde bukkal ve palatinal tüberkül tepeleri arasında 6,5 mm kadardır. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu aslında iki tüberkülün birbirlerine olan yakınlık derecesi arkadaşlar. Yani bu iki tüberkül birbirlerine 6,5 mm kadar uzaktalar. Krista ya da oblik sırt mesiopalatinal tüberkül ile distobukal tüberküllerin oklüzal yüz üzerinde birbirlerinin devamı şeklinde oluşturdukları sırt şeklindeki bağlantı bölgesidir. Yani şu arkadaşlar. Bu soruda bu DUS'ta çıktı arkadaşlar. O yüzden bunu şimdiden bilseniz cebinizde en azından artı bir DUS sorusu çözebiliyorum dersiniz, <laughs> hava atarsınız. Her iki üst birinci büyük azı bunu soruyorlar bu arada sınavlarda, söyleyeyim. Yani DUS sorusu adam soruyor sınavında, neden sormasın. Her iki üst birinci büyük azı dişlerinin krista ya da oblik sırtlarının devamı orta oklüzal düzlemde de birleşiyor. Devam edelim. Oklüzal yüz bitmiyor. Ben bittim, o bitmiyor. <laughs> Daha 7 yaklaşık bir 6 5-6 slaytımız var. Santral oluk santral fossadan distale doğru oblik sırtın transfer olduğunu şekillendirdikten sonra iki kola ayrılıyor. Bunlardan distale uzanana distomarjinal gelişim oluğu, distobukal ve distopalatinal tüberkülleri birbirinden ayırıyor. Palatinale uzanana ise distal oblik oluk, yani şu adını alıyor. Palatinal yüz üzerinde de devamla mesiopalatinal ve pardon şu mesiopalatinal ve distopalatinali ayırıyor birbirinden. Üst birinci büyük azı dişinde Carabelli tüberkülü dışında tüm tüberküllerin tepeleri oklüzal üzerinde konumlanmıştır.
Bunlardan santral fossaya en yakın olanı da mesiopalatinal tüberkül tepesidir. Sorulabilir bir sorudur. Güzeldir. Düşürücüdür. Yani seversin. Yani hoca sever. Düşürücüyse hoca sever. Bukal tüberküllerin tepe noktaları palatinal tüberküllere oranla daha uzak konumdadırlar. Kök. Şaşırdım. Oklüzyon çabuk bitti gibi. Köke geldiğimizde üst birinci büyük azı dişi 3 köklüdür. Bunlardan ikisi bukkalde, mesiobukkal ve distobukkal. Birisi palatinalde yer alıyor. Köklerin birleşme yerine trifurkasyon işte yazılımı o. Üçlü ayrım bölgesi denir. Trifurkasyon bölgesi servikalden kök ucuna doğru kron boyunun yarısı uzaklığında 3,5-4 mm konumlanmıştır. Yani nasıl biliyorsunuz? Dişinizi bitirdiniz. Şunun boyunun yarısı uzaklığında şuraya koyuyorsunuz cetveli, yapıyorsunuz. Bu kadar. Basit. Distobukal kök mesiobukal köke oranla daha kısa, küçük ve ince yapıdadır. Dedik ki görünmesi de lazım hatta distalden baktığında mesiali görmen lazım. Mesialden baktığında distali görmemen lazım. Servikal çizgiden kök ucuna doğru önce iç büke sonra hafif dış büke şekilde ve mesiobukkal köke doğru eğimli olarak uzanıyor. Palatinal kök servikalden kök ucuna doğru tümüyle hafif distale eğimli koni şeklinde uzanır. Keşke koysaydık onun resmini. Dişin palatinal yüzünün kron bölümünde oklüzal yüzden devamlı uzanan distal oblik oluk servikal 1/3 bölgede sonlanır. Resmi koyabilirim bu arada videoyu editlerken. Palatinal kök üzerinde dişin uzun ekseni yönde uzanan oluk bu oluğun devamı şeklinde izlenir. Palatinal kök oluğu servikal çizgiden belirgin olarak başlar ve kök ucuna doğru genişleyerek sonlanıyor. Mesial yüzden baktığımızda dişin bu palatinal yönde en geniş kökü olan mesiobukal kök ile palatinal kökün mesial yarısı izlenir. Bunu söyledik. Distobukal kök mesiobukal kök tarafından da maskeleniyor. Bunu kesinlikle sabun yaparken dikkat etmeniz lazım. Burada varmış gerçi. Her iki kökün ayrım bölgesi palatinal yüzeye yakındır. Mesiobukal kökün orta bölümünde dişin uzun eksenine paralel geniş bir oluk var. Şurada görüyorsunuz. Palatinal kök palatinal yöne doğru hafif açılı olarak önce düz sonra dış bükey olarak uzanır. O görüyorsunuz. Önce bir açı var sonra hop dış bükey. Mesiobukal kökün bukkal sınırı servikalden hafif iç bükey olarak başlıyor. Kök ucuna doğru da dış bükey olarak devam ediyor. Distal yüzden baktığımızda dişin en küçük ve en kısa olan distobukal kökü ile birlikte palatinal kökünün distal yarısı ve mesiobukal kökün bir bölümünü izleyebiliyoruz. Distobukal kök birleşme bölgesinden başlayarak bukal ve distale doğru koni biçiminde uzanıyor. Koni, bakın. Palatinal kök ise palatinale ve distale yönlenmiştir. Kök ucuna yakın bölgede belirgin bir diş bükey yapısı vardır.
Bukal yüzden bakıldığında dişin üç kökü de izlenebiliyor arkadaşlar ki görüyorsunuz. Bukal yüzde yer alan iki kökten mesiobukal kök servikal çizgiden kök ucuna doğru önce belirgin iç bükey sonra belirgin dış bükey yapıda ve distale eğimli olarak uzanıyor. Distale eğimli bak. Yine distale eğimli diyoruz. Yani bu kök nasıl bir şeyse hep distale eğimli yani. Mesiobukal ve distobukal kökler arasında oluşan oluk servikal çizgiye kadar uzanıyor. Yani şurada görüyorsunuz. Köklerin bu yüzdeki birleşme bölgesi diğer yüzlere oranla servikal çizgiye daha yakındır. Yani bu birleşme, bu iki kökün birleşmesi diğer yüzlerde olan birleşmelerden daha servikal çizgiye yakındır. 3 mm. Öyle hesaplayın. Daha yakın yapmanız lazım yani bu dişlerin birleşme şeyini. Video bitti. Yani uzun bir video oldu. Buraya kadar dinlediyseniz gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum ve size de tebrikler diyorum. Çünkü uzun bir videoydu. Dentist Bey Akademi'ye abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni Instagram ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.